Evet sevgili takipçilerim, yeni bir videodan merhaba. Ee, yeni bir sorunla karşı karşıyayız. Şimdiki sorunumuz, aracı söylemeye gerek yok zaten Dacia bir motorum var biliyorsunuz. Bunlarla ilgili video çekiyorum, kullanış videoları çekiyorum. Başıma gelen sıkıntıları, dertleri çekiyorum, çözümleri çekiyorum. Şimdiki sıkıntımız mesela şu anda araba benzinde. Ee, aslında depoda yarım depoya yakın benzin var ama şu anda benzin ışığı yanıyor ve e, depoyu boş gösteriyor. Aslında yarım depo benzin var bu arabada. Az önce bir on dakika önce, daha önce de başıma gelmişti L P G aldığımda fulllemiştim istasyonda ama boş gösteriyordu. L P G var, L P G'yi de boş gösteriyor. Depo komple iptal oldu. Bakalım L P G'yi aldığımız zaman geçecek mi? Nasıl düzelecek? Şu anda araba L P G'ye geçmiyor mesela. Bakın. Yeşil yanması lazım. Bastığımız zaman L P G'ye araba geçmiyor. İstop edelim. Yeniden çalıştıralım. Maalesef depo hala boş gösteriyor. Göstergelerle bir, herhangi bir hata kodu vesaire de yok. Bakın L P G burada aslında yarım depo kadar L P G var ama L P G'ye geçmiyor araba. Start stop'u iptal edelim. Onunla mı bir alakası var? Gaza basalım. Evet. Araba on bin iki yüz yirmi yedi olmuş kilometresi. Şu anda L P G'ye geçmiyor. Bakalım. Yok. Araba şu anda yine L P G'ye geçmiyor. Aracı bir iki dakika beklettim. Tekrar çalıştırdım. Araç L P G'ye geçti. Ve yarım depo L P G olduğunu şu anda gösteriyor ama benzin hala gelmedi. Muhtemelen bir on beş yirmi dakika beklemek gerekiyor anladığım kadarıyla. Start stop'un da etkisinin olduğunu düşünüyorum. Bunda çok fazla çünkü start stop yaparak çalıştırdı. Stop ettikçe start stop'la çalıştırdı. Bu videoyu niye çekiyorum? Deponuz göstermezse böyle bir şeyin varlığından haberiniz olsun. Düzeleceğini de e, bilin diye çekiyorum. Şu anda belli bir süre bekledikten sonra gösterge yerine geliyor yani. E, bunun da tabii ki elektronik sebepleri vardır. Araba kendini güvenliğe alıyor olabilir. Şamandıra göstermiyor olabilir. Biraz daha bekleyeceğiz. Bakalım benzin yerine gelecek mi? Araçta benzin olmasına rağmen sarı lamba yanıyordu. Benzin yok. Benzin alın uyarısı veriyordu. Aracım şu anda ben üç yüz liralık benzin aldım bu hatayı düzeltmek için. Bakayım geçecek mi diye denemek için üç yüz liralık benzin aldım. Normalde üç yüz liralık benzin aldığım zaman depo boşsa bu kadar dolması mümkün değil biliyorsunuz. Aracın deposu bin dört yüz liraya yakın doluyor benzin. Yani şu anda araçta yedi yüz liradan fazla sekiz yüz liralık benzin var. Dolayısıyla ben üç yüz liralık benzin aldığıma göre yaklaşık arabada beş yüz liralık benzin varken bu araç benzin yok uyarısı veriyor. Enjeksiyon beyniyle alakalı bir sıkıntı var. Ama zaten L P G'ye de geçmedi. Bir önceki videoda da zaten görüyorsunuz L P G'ye de geçmedi. L P G bir kere pompada fulllemiştim. Full olmasına rağmen yine boş göstermişti. on dakika sonra tekrar kendi kendine düzelmişti. Bu sefer benzin ama kendi kendine düzelmedi. Yani istop ettim, çalıştırdım, start stop'u kapattım, açtım, denedim vesaire. Biraz ara verdim, yarım saat sonra çalıştırdım, olmadı. Sabah çalıştırdım, olmadı. E, en son artık benzin aldım. Benzin aldıktan sonra lamba söndü ve e, doğru göstergeyi şu anda gösteriyor araçta. Normalde sarı ışık yanıyordu. Dediğim gibi böyle bir hata var, sıkıntı var. E, bunu da araştıracağım. Bununla alakalı da çözümünü bulabilirsem videonun peşine ekleyeceğim. Şu anda sorunu yaşadığım için yaşadığım kısmı e, ve sorunu hallettiğim kısmı çektim. Ama bulamazsam da muhtemelen yine enjeksiyon beyniyle bağlantılı olarak bir sıkıntı var. Çünkü Yine aynı şekilde yolda gelirken hata vermişti. E, güncelleme yazılım attırmıştım, hatayı sildirmiştim ama demek ki sildirmek yetmiyor. Farklı şeyler yapılması gerekiyor. Bununla alakalı servisin de telefonda verdiği net bir cevap yok. Getir bakalım dediler. Sorun geçti. Ben şu anda uzun bir yola çıkacağım. İstanbul'a doğru bakalım e, yine enjeksiyon hatası verecek mi? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.